Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Skoda Fabia'nın testinden sesleneceğim. Bu otomobili yakından takip edenler hatırlar. Zaten Almanya'da bir kullanmıştım. Almanya gezimizde Nürburgring'e gittiğimde hazır oradayken denk gelmişti ve kullanmıştım. Ama şimdi Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldiği paketler ve fiyatlar üzerinden de bugün bir değerlendirme yapacağım. Hazır dışarıdayken bir tasarımı konuşalım. Otomobil yerini aldığı modele çok benzese de epey bir değişim var. Ön yüz, arka yüz tamamen değişmiş durumda. Profil yine benziyor ve bu otomobilin bence en güzel, en büyük artılarından birisi segmentinde yer aldığı birçok rakibine göre çift renk opsiyonuyla da sunuluyor olması. Yani siyah tavanını aldığınızda bir de opsiyon dahilinde olan bir jantlar var ki manyak gösteriyor. Onları da koyduğunuzda çok çok iyi oluyor ama bu jant lastik kombinasyonu da çok yakışmış. Çünkü bu jant lastik kombinasyonuyla otomobil gerçekten iyi bir konfora sahip olabiliyor. Kalın yanaklı çünkü lastikler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da otomobilin konforuna bence büyük oranda bir katkı sağlıyor. Ama görüntü olarak tabii ki diğer daha böyle şık görünen jant ve siyah tavan opsiyonunu aldığınızda çok daha acayip bir görüntü sizlerle oluyor. Skoda şu an için bu otomobili Elite ve Premium donanım seviyelerinde getiriyor arkadaşlar. Ve 1.0 turbo motorla getiriyor. 1.5 TSI bir opsiyon da var. Hatta Almanya'da bile emisyon normlarına biraz takıldığı için onun orada bile satışa sunulma ihtimali tam net değildi. Burada da sanırım öyle bir durumdan dolayı ve ne yazık ki fiyatın da daha yukarılara çıkacağından dolayı Skoda ilk etapta o motorla bu otomobili getirmemiş durumda. Tasarım ile alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yeri gelmişken lütfen içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayınız. Şimdi gelin bir de Fabia'nın arkasına bakalım. Evet, arka taraftayız. Buradaki stoplar artık çift parçalı bir forma kavuşmuş arkadaşlar. Ya bence böyle daha tatlı ve şık bir görüntüsü olmuş ama bu otomobile siyah tavanı ben çok yakıştırdım. Siyah tavanla çok daha güzel duruyor. Hatta Almanya'daki test aracı o şekildeydi. O videonun linkini de bırakacağım. Ona da bir mutlaka bakın derim. Biraz daha doluydu bir de oradaki araç. Şimdi hazır buradayken bir bagajımıza bakalım. Bagajımız 380 litre. Yani bu segment ihtiyaçlarını kesinlikle karşılayabiliyor. Bakın görüyorsunuz oldukça güzel bir bagaj hacmimiz var. Ancak şurada hani yükleme işini daha iyi kılmak adına bir normalde aslında parçada oluyor ama bu pakette sanırım yok ya da test aracına koymamışlar. Bu kısmın altında da şöyle bir MDF ile burada yalıtım sağlanmış. Onun harici bir şey bagaj içerisinde yok. 80 km hız lastiği var stepne olarak da. Yani bunun olması bence çok daha iyi stepne yerine. Yani stepne olmasına rağmen bu hacimde bence çok başarılı Fabia tarafında. Bagaj içerisinde şöyle marka zaten böyle şeyleri seviyor. Kancalar, işte gördüğünüz gibi eşya gözlerine de yer verilmiş durumda. Bu arada koltukları yatırdığınız zaman da çok daha devasa bir hacim sizde oluyor. Şimdi gelin bir de arka hacme bakalım.
Evet, Fabia'nın arkasındayım arkadaşlar. Yani burası gerçekten çok cömert bir hacme sahip. Bırakın bu segmenti, üst segmentlerdeki bazı otomobillerde bile yani şu baş mesafesi yok arkadaşlar. Bakın yani elim giriyor, 5 parmağım girecek kadar bir boşluk var. Diz mesafesi tam sınırda ama yani baş mesafesi cömert olduğu için gerçekten ferah bir hissiyat var arka tarafında bu otomobilin. Burada bakıldığında arkada oturanlar için de havalandırma ve çift Type-C girişi sunulmuş olması da güzel detaylardan birisi. Mesela Almanya'da test ettiğim otomobilde arkada oturanlar için de kolçak vardı. Daha üst pakette o. Ancak bu pakette öyle bir şey yok ama yine de havalandırma olması hani bu segment bir otomobilde bence güzel detaylardan. Çok fazla bir kalite aramayın zaten bu segmentte. Arkada da öyle bir şey Fabia tarafında yok. Ön taraf nasıl? Gelin bir hemen oraya bakalım. Bu arada arka tarafta şu kapıların bir tık daha böyle fazla açılmasını isterdim. Hani açılma açısı biraz daha fazla olaymış. Çok daha güzel olurmuş. Oo, cam tamamen açılıyor. Güzel. Hadi öne bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Fabia'nın içerisindeyim. Burası ağabeyi Octavia'ya benzeyen bir tasarım formuna sahip baktığımız zaman. Ekranlar oldukça içeriye şık kılıyor ama aynı platformu paylaştığı Polo'da mesela şu ekranlar böyle birleşik bir forma sahip. Hani o görüntü benim biraz daha fazla hoşuma gidiyor. Bunun ona göre artısı da şu. Bu ekran biraz daha aşağıda olduğu için şurada daha iyi bir görüş açısı var. Biraz daha ferah bir hissiyat var. Evet, Fabia'da da artık dijital bir gösterge alabiliyorsunuz. Skoda Türkiye özellikle bunun altını çizdi ve bu dijital göstergede 5 farklı tema sunuluyor. Böyle kendi zevkinize göre ayarlamalar da yapabiliyorsunuz. Gayet güzel grafikleri var. Yani çözünürlüğü de güzel, okunaklı. Ben şu temayı daha fazla beğendim. Buradan otomobille alakalı birçok fonksiyonu arkadaşlar yönetebiliyorsunuz. Telefonunuzu bağladıysanız onu yönetebiliyorsunuz. Ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Buradan da yine Apple CarPlay, Android Auto bağlantılarını yapabiliyorsunuz. Kablo olarak yapabiliyorsunuz bu arada ilk etapta ama sanırım ilerleyen zamanlarda kablosuz olarak da gelecek. Multimedya sisteminin kullanımının pratik olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde iki farklı fiziksel tuş sunulmuş olması bence güzel. Ancak onun haricinde her şey burada dokunmatik. Menüler falan Volkswagen grubunun birçok otomobilinden tanıdığımız gibi büyük olduğu için böyle kolaylıkla adapte olabiliyorsunuz. O detayı hoşuma gitti. Bu kısmın altında da havalandırma sistemini yönettiğimiz tuşlar var. Bunlar fiziksel tuşlar ama burada benim hep takıldığım komik bir detay var. Mesela atıyorum bu sistemin iklimlendirmenin şiddetini artırmak istediğinizde fiziksel bir tuş koymak yerine şuradan menüye basıyorsunuz. Buradan dokunmatik olarak onu yapıyorsunuz. O biraz enteresan geldi bana. Keşke olmuşken onu da fiziksel bir tuşla halletselermiş. Bu kısmın altında da yine oldukça büyük bir eşya gözü var. Bakıyorum Buradan telefonunuzu kablosuz şarj etme gibi bir opsiyon ne yazık ki yok. Ancak burada iki farklı Type-C girişine yer verilmiş. Aynen arka tarafta olduğu gibi. Vitesin etrafında start stop sistemi ve merkezi kilit sisteminin tuşları var. Geri kalanı boş. Oralara da üst paketlerde bir şeyler geliyor muhtemelen. Klasik bir vites topuzumuz var ve mekanik bir el frenimiz var. Artık mekanik el frenlerini bu segmentte bile görmemeye başladık. Elektronik bir el freni olaymış. Çok daha güzel olmuş bence. Şu direksiyon simidini kimileri hiç beğenmiyor, kimileri de çok beğeniyor. Ben beğenenler tarafındayım. İki kollu, çok şık görünüyor, çok güzel görünüyor ve ele gayet iyi oturuyor bence. Şu işte silecek kumandaları, bu sinyal kolları klasik yine Volkswagen grubunun birçok modelinden bildiğimiz gibi. Bu kısmın arkasına doğru geldiğimiz zaman da iki farklı bardaklığımız var. Fakat bu bardaklıklar hem fazla aşağıda hem fazla geride hem de biraz böyle derinliği iyi değil. Yani buraya koyduğunuz şişeler kolaylıkla böyle biraz ufak bir aksiyonda buradan düşebiliyor. Kolçağımızın içinde çok çok büyük değil burada. Küçük bir kolçak var. Skoda'lar genelde bu konuda cömert olur. O yüzden Skoda standartlar için mesela kolçak içi küçük geldi bana ama torpido gayet güzel küçük sınıf bir otomobil için ve kapı içindeki eşya gözleri de gayet yeterli bu otomobilde. Bu otomobille alakalı enteresan ve çok güzel bir detay var. Bakın şimdi ne göstereceğim. Şurada kapının içinde bir Skoda geleneği oldu bu artık. Şemsiye var. Ya bu tüm endüstride, tüm otomobillerde olması gereken bir şey. Gerçekten hayat kurtarıyor. Yani yağmurlu bir havada hemen bunu aldın, yoluna devam et. Kapı tutamakları biraz enteresan olmuş. Artık birçok markada görmeye başladık bunu. Skoda da böyle bir kapı tutamağına yer vermiş durumda. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Şöyle klasik yine Volkswagen grubunun birçok modelinden tanıdığımız bir anahtar var arkadaşlar. Ve motoru şuradan açıp kapatıyorsunuz. Detaylar içeride bu şekilde. Kalite hissiyatı ve algısı bakımından bence Fabia, yeni Fabia hani segment standartlarını ve ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Bu segmentteki hani şunu rahatlıkla söyleyebilirim, en böyle ferah hissettiren, hatta biraz daha kompakt hatchback gibi hissettiren bir havaya bürünmüş bu otomobil. Zaten Skoda da bunun altını çiziyor. Biraz daha böyle üst segmente doğru kaydırmışlar bu aracı. Hacim algısı ve hissiyatı olarak. Peki sürüşte nasıl? Gelin hemen bir yola çıkalım, ona bakalım. Ama yola çıkmadan önce de bir ön plana çıkan donanımlara bakmak istiyorum. Bu araçtaki şu anda ben Türkiye'deki en dolu versiyon olan Premium 1.0 TSI ve otomatik şanzımanlı versiyonu kullanıyorum arkadaşlar. Mesela sürücü yorgunluk tespit sistemi var bu araçta. Ön bölge frenleme, yani acil fren destek sistemi var. Bilet, ön farlar var.
Ve LED gündüz sürüş farları var. Halojen de olsa ön sis farlar var. Yokuş kalkış desteği zaten olmazsa olmazı o var. Hız sınırlayıcı varmış. Hız sabitleme yok mu ya? Ona bak, ben bir şaşırdım şimdi. Otomatik kararan dikiz aynası var. 10.25 inçlik dijital gösterge paneli var. Yani inçi oymuş. 15 inçlik jantlar var ki konforu çok iyi destekliyor. Çok şık görünmüyor ama konforu acayip destekliyor. Bilet ön far grubu var. LED gündüz sürüş farı var ama üst paketlerde biraz daha şık görünen bir grafiği oluyor. Bu pakette biraz daha böyle halojenmiş gibi duran ya da şık olmayan bir görüntü var. Krom cam çerçevesi, krom çerçeveli ön ızgara var. Beyaz renkli iç ambiyans aydınlatma var. Kumaş orta konsol kaplaması, şundan bahsediyor. Bu gerçekten güzel bir detay. Parlak gri renkli orta konsol dekoru, şundan bahsediyor ve gri renkli iç kapı kolları ve şunlar yer almakta arkadaşlar. Şunları kastediyor. Tutamakları değil. Bu pakette gelen ekranımız 8 inç boyutunda, Smart Link de destekliyor ve Bluetooth bağlantısı da yapılabiliyor. 4 adet Type-C girişi var. Bundan bahsetmiştim zaten. Ön kol dayama geçmişteki, çok yakın geçmişteki bazı Skoda'larda yoktu. Standart elektrikli ön ve arka camlar, elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar. Isıtmalı ayna detayını ben çok seviyorum hangi otomobil olursa olsun. Ve arka havalandırma çıkışları, ondan zaten bahsetmiştim. Yani bunlar da bu pakette ön plana çıkan donanımlar. Şimdi sürüşe geçelim. Sürüşte beni şaşırtan bir detay. Makinemiz, motorumuz 1.0 litrelik turbo beslemeli bir motor var arkadaşlar. Bu motor 110 beygir gücünde ve tork değeri de 200 Nm. Ya şimdi küçük sınıf olunca, boyutlar küçük olunca, fazla ağırlık olmayınca 110 beygir değil de 150 beygir gibi hissettiriyor. Yani motorun performansını çok beğendim arkadaşlar. 1.0 motorları yakından beni takip edenler bilirler. Yani çok sevmem ama şimdi böyle bir gövdede güzel işler çıkartabiliyor. İlk hızlanmayı geçtim. Hemen tak diye 100 oldu zaten az önce. İlk hızlanmayı geçtim. Ara hızlanmaları gerçekten sizi tatmin ediyor. Yani özellikle altını çizmek istedim bu konunun. Performansı son dönemde kullandığım en iyi 1.0 turbo makinelerden birisi. DSG ile de tabii kombine edilmiş olması önemli bir detay. Çift kavrama olduğu için tabii narin bir şanzıman. Biliyorum birçoğunuz şikayet ediyorsunuz çift kavrama olma durumundan ama çift kavrama olduğu için motoru da çok iyi destekliyor şanzıman. Ve bu sayede gerçekten güzel bir performans sunabiliyor. Şöyle ufaktan bir viraj yapalım. Güzel. Güzel, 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 güzel. Yani beklediğimden iyi döndük orayı. Bir tık daha böyle orada kaymasını bekliyordum ama güzel döndü.
Şu sınırlayıcı, evet hız sınırlayıcı var sadece ne yazık ki. Ona ben biraz takıldım. Olmuşken keşke hız sabitleyici de olsaydı. Ya çok önemli bir detay ya hız sabitleyici. Benim aldığım otomobillerde ilk baktığım şey şu dijital gösterge falan filan önemli değil. Hız sabitleme olması lazım hocam. Olmazsa olmazım mesela benim. Kırmızı çizgim. Neyse, şanzıman bu arada yani ekonomiye de gerçekten iyi bir katkı sunabiliyor. Hem çift karma olduğu için hem de 7 ileri orana sahip olduğu için arkadaşlar. Bu arada 9.9 saniyede yüze hızlanıyor. Ama küçük bir otomobil olduğu için ve küçük otomobilleri ben hep söylüyorum biraz böyle samimi otomobiller, küçük otomobiller 9.9 saniyeden daha iyi hissettiriyor. Hem ilk hızlanma hem de ara hızlanmalar gerçekten böyle çok istekli bir yapısı var. Bu motor beklediğimden iyi bir performans ortaya koydu. Yani çok aşina olmayan birini bindirin 1.0 demez buna. Oho, uzaya çıktık. Vallahi güzel. Tabii böyle hızlarda şu ön direklerden artık ses gelmeye başlıyor kabine ama şunun altını çizmekte fayda var. Hani bu segment standartlarında bence gelen bu ses seviyesi kabul edilebilir bir seviyede. Yani içeride çok büyük böyle uğultular, fırtınalar kopmuyor. Hatta yol ses seviyesini beğendiğimde mutlaka belirtmeliyim. Yani tekerlerden kabine her şeye rağmen çok absürt bir ses gelmiyor. Çok büyük bir uğultuyla muhatap değilsiniz. Ama dediğim gibi 120'den sonraki hızlarda şu ön direklerden biraz ses geliyor. Aynalardan da ben ses bekliyordum ama aynalardan neredeyse hiç ses gelmiyor. Şuralardan biraz böyle rüzgar sesiyle artık muhatap olmaya başlıyorsunuz. O gibi hızlarda. Gerçekten süspansiyonlar, çukurları çok güzel geçiyor. Sönümlemede oldukça başarılı. Kabinde böyle sizi rahatsız eden bir sarsıntıyı kolay kolay yaşamıyorsunuz. Sadece tek sorun biraz sesli çalışan yapısı. Yani beklediğimden biraz fazla sesli çalışıyor süspansiyonlar. Ama sönümlemesini falan gayet beğendim. 3 silindirli motorların sesini genelde insanlar beğeniyor. Ben çok beğenmiyorum ya. Böyle biraz V6 makinelere benzetenler var ama ben nedense hiç benzetemiyorum yani. Daha çok böyle dizeller gibi hatta geliyor sesi bana. Bu arada hani bu kombinasyonla lansman sürecinde bu arada şu anda bu aracı test ediyorum arkadaşlar. Genelde performanslı bir kullanım yaptım ve 9.5 litrelerde dolaştım. Ama böyle biraz kastığınız zaman zaten bu motoru Volkswagen grubunun birçok modelinde kullandık. Kastığınız zaman ortalama bir İstanbul kullanımı yaptığınız zaman daha doğrusu 8.5'ları çok rahat yakalayabiliyorsunuz. 8-8.5'ları. Ama biraz daha kasarsanız, biraz daha ekonomi odaklı bir sürüş yaparsanız o zaman 7-7.5'larda dolaşabiliyorsunuz. Ve tutunma. Ya bu konuda Fabia kesinlikle sizi üzmüyor.
Düşük hız limiti yeterli bir seviyede. Segmentin en iyisi mi? Hayır. Ama bundan ziyade yüksek hız tutunma kabiliyetini de beğendiğimi söyleyebilirim. Mesela bu konuda sizi sürüşe daha fazla dahil eden kim var? İlk aklıma gelen otomobillerden birisi Opel'in Corsa'sı ve aynı platformun paylaştığı Peugeot'un 208'i. Bu konuda bence biraz daha iyiler. Sürüş limitleri hem biraz daha iyi hem de sürücüyü sürüşe katma konusu, becerisi o otomobillerde biraz daha fazla arkadaşlar. Bu arada altını çizmem gereken bir detay şu: sürücü bilgilendirme ekranı, dijital olan ekran opsiyon dahilinde alınabiliyor. Test aracımızın bu şekilde fiyatı 450 bin lira. Bunu da eklediğiniz zaman fiyat 490 bin liralara kadar çıkıyor. Günümüz Türkiye'sinde şimdi rakiplerine baktığımız zaman da aslında fiyatların benzer yerlerde olduğunu görüyoruz. Rakip endeksinde konuşursak eğer bu fiyatın kabul edilebilir bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Ama küçük sınıfta yer alan bir otomobile 500 bin lira verme fikri hala çok absürt bir şey, bir durum benim açımdan da. Gerçekten yani ben de satın alıyor olsam bu segmentte bir otomobil, bu rakamları vermek konusunda çok düşünceli olurdum. Bunun yerine muhtemelen ben ikinci el biraz böyle az kullanılmış 450 bin yine 500 bine gelen bir Octavia, hatta Superb almayı tercih ederdim. Hani Superb'i fazla abartılı ve büyük buluyorsanız Octavia da bu konuda gayet iyi bir alternatif olabilir bu otomobile. Benim yeni Fabia'nın Türkiye'de gerçekleşen lansmanından aktaracaklarım bu şekilde. Testi burada noktalıyorum ama sizlere şöyle bir soru yönelteceğim. Bu otomobili nelerle, hangi rakipleriyle kıyaslayalım arkadaşlar? Alt tarafa yazın. Sizlerin yorumlarını önemsiyoruz. Sizlerden gelen yorumlara göre artık karşılaştırmalarımızı hazırlıyoruz. Hepinize yorum kısmına bekliyorum. Fabia'nın karşısında kimi görmek istersiniz? Sizlerin yorumları bizim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.